Ballerina cappuccino. No no no.
Merhaba. Ay çok iğrenç oldu.
Espresso signora.
Şimdi konuşma.
Bir karakter yapacağım.
Evet. Seleke Mila karakter yapıyor. Ten renginden başlayacağım.
Rengi nerede?
Ten rengi. Benim sesim biraz yükseldi.
Peki.
Oha. <laughs> Tamam.
Şu renk sanki olabilir.
Evet. Hadi. Saç. R R. Şimdi burada saçın ortası, tamam mı?
Orası.
Ortası. Bak saçın burası.
Ha.
Böyle. Hadi.
Bak bu güzel olabilir.
Tamam.
Oh.
Burası saçın kahkülü yani önü şuraları. Mila 2018 gerçi. <laughs> Dur 2018'de Mila doğdu. Neyse. <laughs>
Ya karıştırma. Herkesin nerede olsun?
Tamam devam. Sen yerleri nereden biliyorsun? Neyse. Ay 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 I'm your little butterfly.
Sus.
Tamam. Yok susmayacağım. Sen bana sus mu dedin? Ben video hala açık, neyse devam. Mila. Bak göt sallıyor bu. Şaka mı? <laughs> Neyse böyle çıkıyoruz bu arada.
Şimdi bunu yaptığımda karakterim bok mu oldu?
Herhalde bok olur.
Allah ben. Oo bak şunun kirpikleri çok güzelmiş.
Ama sen yerleri nereden biliyorsun? Kaş. Burası.
Çünkü bu kaşa benziyor. Ama yamuk kaşa.
Yamuk değil böyle yapıyor. Tek kaşını kaldırıyor.
Bak böyle kaş kalemiyle çizmiş.
Mila. <laughs> Hayır Mila. Bu ne? Hayır onu seçtin. Bak Mila. Şurada göz bebeği var. Burada.
Ha.
Bir de göz rengini de yapmadın. Kalp mi?
Neden gözükmüyor burada?
Çünkü göz rengini yapmadın. Göz rengi. Burada. Ve çok kalın kay. Neyse buradan.
Kaş kalemiyle geçti işte.
Kaç yaşında bu?
20.
Tamam. Oha video 3 dakika olmuş bile. En uzun videom olacak galiba.
Kolun niye öyle?
Bak.
Bu ne?
<laughs> Şunu mu seçseydim adam?
Tamam.
Aslında şunu seçseydim adam.
Kendini oflasama. Daha bitmemiş doğrusu. Neyse devam edebilirsin. Bismillahirrahmanirrahim.
Videoyu kapattı.
Ya söyleyeyim. Neyse devam. Evet dediğim gibi yanlışlıkla videoyu kapattım.
Oo bak bu kalpliymiş.
Mila. Evet. Kalpli. Ama daha güzel. Bak. <coughs> Bu da kalpli.
Nerede kalp?
Bu da kalpli.
Nerede?
Bak. O mu illa? Tamam.
Hı.
Mila gözüm.
Bak bu altın. Altından zırhı var.
Altına zırhı mı?
Evet.
Bu ne lan? Ay düştüm. Harbi düştüm ya. Video hala açık mı?
Ben bunu böyle yaptım mı dolu mu gözüküyor?
Hayır. Etek giydirirsen gözükmez.
Ha doğru rengi.
Ten rengi yaptı.
Boş ver.
Min tablet düştü.
Ada tablet düşünce çarpılmıyor mu?
Hey, benim karakterimden kopya geldi.
Bu güzel değil.
Hey!
Ay Ada eski pijamaları böyle yapıyordu. Öteksiz mi olsa acaba? Böyle tight böyle. Bu bunun pijaması.
Buradan Ela'ya gönderme. Ela. <laughs> Bu ne? Bak kalpli. <laughs>
Aa, ama kalp gözükmüyor.
Çünkü giydiğin üst. Neyse. Rengi yapmadan.
Boş ver şimdi.
Bak bu da kalpli. Ama bunu giyersen yine gözükmeyecek. Benim çok yavaşsın. O mu? Etek.
Mecnun bana dik dik bakma. Korkuyorum ya.
Bak.
Topuklu.
Bu var ya bu.
O mu?
Hı hı.
Tamam.
Çok güzel yapıyorum değil mi arkadaşlar?
Beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz like atmayın. Affedersin de buna bakar mısınız? Şu an like'ınız hiç umurumda değil. Bu ne?
Ben de başlıyor.
Kedi. Yani tavşana kedi dedim.
Bak.
Dur. Video hala açık var.
Yedi beni.
Yemedim. Devam.
Yedi.
Devam et.
Yedi. Çubuğu böyle kalsın.
Her şey pembe oldu gözüm. İlk karakterime. Aa, saçı ilk karakterime benzedi.
Ay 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 ay. Ay. Nasıl söylüyor? Apşa mı?
Pek.
Asa asa ha asa.
Neden taç takıyor? Ne? Kraliçe mi? Tacı beyaz oldu yalnız. Peki devam. Osurdu. <laughs> Oo, benim çok ayıp. Ne?
Dayanamıyorum.
Dayan o zaman. Biraz videoda osurma bari. Bitti mi? İsmi? Chucky. <laughs>
Ya.
Pireces. O ne?
Prenses. Prenses
Prenses öyle yazılmıyor.
nasıl yazılıyor?
Bak. Prenses. Böyle. Poz. Poz seç. Bitti mi? Bay bay o zaman. Ballerina cappuccino. No, no, no. Es por eso, señora. Maridoshana. <laughs>